Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle on beş numaralı şeytan kartını işleyeceğiz. Şeytan kartı Oğlak Burcu'nun kartıdır. altıncı his burada önemlidir. İnsanla ilgili anlamsal mesaj verir aslında bize. Bağımlılıklarımızı temsil eder, karanlık yönlerinizi hatırlatır, ışığa ihtiyaç duyduğunuz bir yer var anlamına gelir, yüzleşmekten korktuğumuz şeyler anlatılır, eğlence, keyif, içki bunlarla ilgili şeyler çıkar. Oğlak toprak grubudur, çalışkandır, disiplinlidir, toplum içinde saygınlık kazanmak ister, saygın olmak ister. Fakat son dönemlerde sadece para için çalıştığınızı burada anlarız. Bu da ne demek? Bu kart bize paranın araç değil de amaç olduğunu anlatır. Bu yüzden de bu kartta kadın ve erkekle ilgili zincirler vardır. Evet, kadın ve erkekle ilgili zincirler var fakat zincirler bol. Kadın ya da erkek eğer isterse bu zincirden çıkabiliyor arkadaşlar. Esir eden kişi burada şeytan değil. Kadın ve erkek kendi bile isteye burada esir oluyor. Gönüllü bir esaret anlamına geliyor. Sigara ya da alkol örnekleri burada verilebilir. Kendi karanlık yönlerini bulup yüzleşmelisin anlamına geliyor ve bu yönleri aydınlatmak için davet alıyorsun aslında. Bu tarotla, yani bu açılımla beraber bununla yüzleşmelisin diyor sana. Bağımlılıklarınla yüzleşmelisin, kötü yönlerini görmelisin diyor. Buna sadece sigara, alkol olarak değil, ikili ilişkilerde de bakabiliyoruz. Karşı tarafa biz zarar veriyor olabiliriz ya da karşı taraf bize zarar veriyor olabilir. Görüntü iyi olsa da derinlerde belki bir zararlı şeyler var ilişkiyle ilgili. Bu yüzden de ya ayrılık ya da düzeltme, düzenleme gibi kavramlar sizin için önemli olabilir. Sevgiyle yaptığın şeyler olumsuz olabilir. Bu konuya da dikkat et dedi. Şeytan kartı senaryo yazmaya müsait demektir. Biliyorsunuz kafada kurma, senaryo yazma gibi şeyler burada önemlidir. Bir şeylerle yüzleşme yapmalısın anlamına geliyor. Sevgiyle ehlileştirme söz konusu olabilir. Şeytanınla yüzleşmelisin diyor sana. İstediğin şey güzel olabilir, iyi olabilir. Sadece bazı fedakarlıklar yapman gerekebilir diyebilir sana. İstediğin şey neyse seni şeytana çevirmiş de olabilir. Yani aslında seni insanlığa davet ediyor. Destenin en sert, en zor kartı bu kart. Alkol, sigara, yeme alışkanlığı, cinsellikle ilgili bağımlılıklarını ortaya çıkarır. Şeytan kartı bununla yüzleşmeni söyler. İçgüdü ve arzunun kartıdır. Aşırı uçlar aklınıza gelebilir ve Lucifer dizisi buna örnek olabilir arkadaşlar. Herkesin içinde bir şeytan vardır. Şeytanımızla yüzleşip yeniden başlamalıyız anlamına geliyor aslında. beş numaralı Aziz kartının da zıttıdır. Aziz de evrensel iyiliği anlatıyordu. Şeytan da evrensel kötülüğü anlatıyor arkadaşlar. Bağımlılıklarından özgürleşmelisin ve kötülükten de özgürleş diyor sana.